Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben Murat Hoca, umarım her zamankinden daha iyi ve bomba gibisinizdir. Bu dersimizde yine aritmetik dizilerle ilgili karma soru çözümü ve sorulara göre de yapacağımız işlem tarzından bahsetmeye çalışacağız. Hazırsanız başlayalım. Dersimiz diziler, konumuz aritmetik dizilerin uygulamaları. Birinci örneğimiz, bir aritmetik dizinin ilk üç terimi x, iki y ve on olarak veriliyor. Biz ne biliyoruz? Aritmetik diziler artış miktarı aynı olan, yani ardışık iki terim arasındaki farkın birbirine eşit olduğu dizilerdi. Yani x, iki y ve on ifadesi aritmetik bir dizi oluşturuyorsa iki y ile x'in farkı kesinlikle on ile iki y'nin farkına eşit olmak zorundaydı. Aritmetik dizinin genel kuralı bu. Ve dizinin ilk üç terimi buysa kesinlikle dizinin birinci terimi x, ikinci terimi iki y ve üçüncü terimini de on olarak bize vermişler. Şimdi verilenlerden birincisi bu. İkincisi ne? Dizinin ilk on bir teriminin toplamı kırk dört. Yani S on biri adam bana kırk dört olarak vermiş. Ben şimdi S on birin açılımını yazacağım. kırk dörde eşitleyeceğim ve bunları kullanarak soruyu çözmeye çalışacağım. Hadi başlayalım. Önce S on bir neydi onu yazalım. Aritmetik dizinin ilk on bir teriminin toplamı on bir bölü iki açtık parantez iki tane A bir artı on bir eksi bir çarpı R'ye eşitti. Bu da kırk dörtmüş. Şimdi ben bu işlemi düzenliyorum. on biri on bire böldüm bir, kırk dördü on bire böldüm dört ve içler dışlar çarpımı yaparsam iki tane A bir artı on tane R kesinlikle sekize eşit çıktı. dört kere iki sekiz ve hepsi ikinin katı olduğu için ben ifadelerin hepsini de ikiye bölersem A bir artı beş R dediğim şey kesinlikle dört olarak bulunur. S on birin kırk dört olduğu gerçeğini kullanarak ben şu an sadece bunu buldum. Şimdi şurada yazdığımız ifadeleri burada yerine yerleştirerek x artı y'ye ya da x'e ve y'ye ulaşmaya çalışacağız. Ben ne biliyorum? A bir dediğim şey zaten x'in kendisiydi. Peki r neydi? R'nin iki farklı karşılığını bulmuştuk. R dediğimiz şey Aritmetik dizide ardışık terimler arasındaki farktı. O zaman A bir ile A ikiyi alırsam fark iki y eksi x olduğu için R iki y eksi x de olabilir. Veya A iki ve A üçü alırsam buradaki R artış miktarı on eksi iki y de olabilir. Bakın A bir yerine x, R yerine de önce bunu sonra da bunu yazarak iki bilinmeyenli iki denklem bulup sorunun çözümünü yapacağız. Önce birincisinden başlayalım. A biri yazdım. A bir x'ti. X artı beş tane R. Önce bunu yazıyorum. iki y eksi x eşittir dört. Hadi bunu düzenleyelim. X artı on y eksi beş x eşittir dörtten bunu da toparlarsam on y eksi dört x eşittir dört bulundu. Bakın birinci R'yi kullanarak X ile Y arasında böyle bir tane bağlantı buldum. Şimdi R'nin ikinci durumunu da değerlendirip başka bir denklem bulalım. Bunu da buraya yapalım. A bir dediğimiz şey x'ti artı R dediğim şeyde ikinci durumu baz alıyorum. Bu da on eksi iki y eşittir dört. Buradan da bir denklem bulup iki denklemden x'i y'yi ya da çıkıyorsa direkt x artı y'yi bulacağım. Bunu da düzenlersem x artı elli, beşi içeri dağıtıyorum. Eksi on y eşittir dört. Bunu attım bu tarafa. X eksi on y dediğim şey de eksi kırk altı çıktı. Bakın x ile y arasında başka bir bağlantı daha buldum. Bu bulduğum iki denklemi ortada yazalım. on y eksi dört x kesinlikle dörttü. Aynı zamanda da x eksi on y dediğim şey de eksi kırk altı idi. İki denklemi taraf tarafa toplarsam artı ve eksi on y gitti. Geriye eksi üç x eşittir eksi kırk ikiden x eşittir on dört çıktı. Bakın ben iki denklemden x'i buldum. Bulduğum x'i denklemlerden herhangi birinde yerine yazarak y'yi bulacağım. Şurada yerine yazalım. Burada y pozitif. Bakın ben burada bu denklemi aldım ve burada x gördüğüm yere on dört yazıyorum. on y eksi dört çarpı on dört eşittir dört. Buradan da on y eksi elli altı eşittir dörtten on y eşittir altmış. Yani y de buradan kaç çıktı? altı çıktı. Bakın x'i ve y'yi buldum. Bana neyi soruyordu? X artı y'yi soruyordu. on dört ile de altıyı toplarsam işlemin sonucu yirmi olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Karşınıza çıkabilecek soru stillerinden biridir. Bilginiz olsun. Devam edelim.
Bir A N aritmetik dizisinin ilk n teriminin toplamı S N olmak üzere S sekiz ile S üçün farkı doksan ise A altı nedir diyor. Şimdi öncelikle şu anda yapacak bir şeyim yok gibi S sekizin ve S üçün açılımını yazıp çıkartıp düzenleyelim, doksana eşitleyelim. Acaba bir yerde A altı ya da A altıyı yakalayabileceğim bir şey çıkacak mı? Bakalım. S sekizin açılımını yazıyorum. S sekiz dediğim şey sekiz bölü iki açtığım parantez iki A bir artı sekiz eksi bir çarpı R'ye eşittir. Bu birincisinde S sekizin açılımı. Şimdi S üçün açılımını yapalım. Eksi S üç dediğim şey üç bölü iki, iki tane A bir artı üç eksi bir tane R'dir. Bakın bunun sonucu da doksan. Ben bunu bir düzenleyeyim. Bakalım karşıma ne çıkacak. Düzenledim. sekiz bölü iki dört, açtım parantez iki A bir artı yedi R eksi üç bölü iki açtım parantez iki A bir artı iki R eşittir doksan. Burada dördü, diğerinde de eksi üç bölü ikiyi parantezin içine dağıtıyorum. sekiz A bir artı yirmi sekiz R eksi üç tane A bir eksi üç tane R eşittir doksan çıktı. A birleri düzenlersem beş tane A bir, R'leri düzenlersem artı yirmi beş tane R eşittir doksan. Hepsi beşin katı olduğu için beş ile sadeleştirdim. A bir artı beşe böldüğüm zaman on dört R <coughs> eşittir. Kaç çıktı sevgili arkadaşlar? Özür diliyorum. Burası beşe böldüm. A bir artı beş R eşittir on dört olarak bulunur. Bakın ben A bir artı beş R'yi on dört buldum. Ama bana A bir artı beş R'yi sormuyor. A altıyı soruyor. Ben A altının A bir cinsinden açılımını yazıyorum. A altı dediğim şey A bir artı altı eksi bir tane R'dir. Yani A bir artı beş R'ymiş. Yani A altı dediğim şey aslında A bir artı beş R'nin ta kendisiymiş. O zaman A bir artı beş R on dört ise kesinlikle dizinin altıncı terimi olan A altıda on dört olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Tek yapacağımız bu ifadeyi düzenleyip bulduğumuzu diğerine adapte etmeye çalışmak. Devam edelim.
Bir A N aritmetik dizisi için A beş artı A altı artı A dört, A on dört artı A on beş toplamı yirmi dört ise A on nedir diyor. Biz size şunu söylemiştik. Herhangi bir aritmetik dizide bakın şu ikisini ve şu ikisini sizin için baz alıyorum. Eğer ben bu soruyu es geçelim. A beş artı A on beşin yarısını sorsalardı ne yapıyorduk biz? İki tane aritmetik dizinin toplamının yarısını soruyorsa A indisleri toplayıp ikiye bölüyorduk. on beş ile beşi topladım yirmi, ikiye böldüm on. Ve ben burada içler dışlar çarpımı yaparsam A beş artı A on beş dediğim şey iki tane A ona eşitmiş. Bakın birincisinden bir şey bulduk. Bir de A altı ile A on dördü toplayalım. A artı ile A on dördün toplamının yarısı A. İndisleri topladım yirmi, ikiye böldüm on. Ve ben yine buradan da içler dışlar çarpımı yaparsam buradan da yine iki tane A onu bulmuş olurum. Bakın burası iki tane A on, burası da iki tane A on çıktı. Yani eşitliğin sol tarafında dört tane A on çıktı. dört tane A on yirmi dört ise her iki tarafı da dörde böldüm. A on dediğim şey kesinlikle altı olarak bulunur. Aritmetik dizilerde iki tane terimin toplamının yarısı indisler toplamının yarısına ait olan terimi veriyordu. Bunu kural olarak vermiştik. Aman unutmayın. Devam edelim. A N aritmetik dizisinin ilk n teriminin toplamı S N bu kuralla verilmiş. Buna göre A dokuz nedir diyor. Şimdi biz aritmetik dizilerden önce normal dizileri anlatırken bununla ilgili bir kural vermiştik. Mesela S dokuz dediğimiz şey kural gereği birinci terimden başlayıp aritmetik dizinin ilk dokuz teriminin toplamıydı. Biz zaten bunu biliyoruz. S dokuz dediğimiz şey aritmetik dizinin, yani dizinin ilk dokuz teriminin toplamıydı. Bana A dokuzu soruyor ya, şunu bir kapatayım. Peki bu nedir? Dikkat ediyorsanız burası, yani A birden A sekize kadar olan şey dizinin ilk sekiz teriminin toplamı olan S sekizi veriyor. O zaman kural gereği S dokuz dediğimiz şey S sekiz artı A dokuza eşitmiş. E ben de bunu bu tarafa atarsam A dokuz dediğim şey S dokuz eksi S sekizin ta kendisidir. O zaman A dokuzu bulmak için önce S dokuzu sonra da S sekizi bulup birbirinden çıkartacağım.
A dokuz eşittir. S dokuz dediğimiz şeyi bulmak için S N kuralında N gördüğüm yere dokuz yazdım. iki çarpı dokuzun karesi eksi üç çarpı dokuz eksi S sekizi bulmak için N gördüğüm yere sekiz yazdım. iki tane sekizin karesi üç çarpı sekiz çıktı. Ve ben bunu çözersem A dokuzu da bulmuş olacağım. Düzenliyorum. dokuzun karesi seksen bir, iki ile çarptım yüz altmış iki eksi yirmi yedi eksi sekizin karesi altmış dört, iki ile çarptım yüz yirmi sekiz eksi yirmi dört çıktı. Bunu da düzenlersem yüz otuz beş eksi yüz dört. Bunu da çıkartırsam işlemin sonucu otuz bir olarak bulunur. Yani bu aritmetik dizinin dokuzuncu terimi kesinlikle otuz bire eşitmiş sevgili arkadaşlar. Devam edelim. A N aritmetik dizisi arasında bazı bağlantılar verilmiş. A iki dediğimiz şey iki A bir artı bir, A altı artı A yirmi iki otuz dörde eşitse A yedi nedir diyor. Şimdi öncelikle şu verilen ifadeleri işimize yarayacak şekilde bir düzenlemeye çalışıp A yediye ulaşalım. Aritmetik dizilerde ya da kurallarda her zaman verilen her şeyi A bire göre düzenlemeye çalışın, tamam mı? Bütün her şeyi A bire göre düzenlerseniz elinizde kullanmaya değer veriler çıkacaktır. Ben A bire göre düzenleyip bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Aritmetik dizi kuralı gereği A iki dediğimiz şey nedir? A bir artı bir R yani R'dir. Doğru mu? Eşittir. Burası da iki A bir artı bir çıktı. Ve ben buradaki A biri bu tarafa atarsam R dediğim şey A bir artı bir çıktı. Bakın birinci ifadeyi düzenlediğimizde R'yi A bir artı bir ya da biri bu tarafa atarsam A biri R eksi bir buldum. Artık hangisi işimize yararsa ona göre onu kullanacağız. Birincisini A bire göre ayarladım ve bu çıktı. Bir de şu ikinci ifadeyi A bire göre düzenleyelim. Bakalım oradan ne çıkacak. Bütün terimleri A bire göre yazıyorum. A altı dediğim şey nedir? A bir artı beş R artı A yirmi iki dediğim şey de A bir artı yirmi bir R'dir. Bakın hepsini düzenledim. Bu da otuz dörde eşit. Ben bunu bir aşama daha ileri götürürsem iki tane A bir artı yirmi altı R eşittir otuz dört çıktı. Şimdi isterseniz R gördüğünüz yere bunu, isterseniz de A bir gördüğünüz yere bunu yazın. İkisi de aynı cevabı verecek. Ben A bir gördüğüm yere R eksi bir yazıyorum. iki tane R eksi bir artı yirmi altı R eşittir otuz dört.
Biz ne demiştik? Aritmetik dizide herhangi bir terimi bulmak için dizinin terimlerinden bir tanesi ve ortak farkı bulmamız lazım. Eğer ben dizinin terimlerinden herhangi birini ve R'yi bulursam aslında A yediyi bulacağım. Tek amacım bu. Ben buradan A biri ve R'yi bulduğumda A yediyi bulacağım. Amacım R'yi ve bir tane terimi bulmak. Bakın bunu düzenledim, ne çıktı? iki R eksi iki artı yirmi altı R eşittir otuz dört. yirmi sekiz R eşittir otuz altıdan R eşittir otuz altı bölü yirmi sekiz çıktı. Bunu da bir aşama daha sadeleştirirsem dörde böldüm dokuz, dörde böldüm yedi. R'yi buldum. Ortak fark dokuz bölü yediymiş. Bir de kim kaldı? Terimlerden bir tanesini, yani A biri bulmak. E A bir neydi? A bir dediğim şey R eksi birdi. R dediğim şey dokuz bölü yedi idi. dokuz bölü yediden biri çıkartırsam dizinin birinci terimini de iki bölü yedi olarak buldum. Bakın A yediyi bulmak için bana ortak fark ve dizinin terimlerinden biri lazımdı. İkisini de buldum. Artık A yediyi buluyorum. A yediyi bulduğum terim bazında yazıyorum. A yedi dediğim şey A bir artı yedi eksi bir tane R'dir. Yani A yedi dediğim şey A bir artı altı R'dir. E A bir kaçtı? iki bölü yedi. altı R kaçtı? dokuz bölü yedi. Ben de bunu çözüyorum. iki bölü yedi artı elli dört bölü yedi. Yani elli altı bölü yediden kesinlikle A yedi dediğim şey kaç çıkar? sekiz çıkar sevgili arkadaşlar. Aritmetik dizide dizilerin terimleriyle alakalı sorular verildiğinde hepsini A bire benzetirsek sorunun çözümü daha kolay olabilir. Örneklerimize devam edelim. A N aritmetik dizisi için dizinin terimleri arasında yine bu şekilde bir bağlantı verilmiş ve A bir nedir diyor. Aslında direkt A biri soruyor. A onu, A on beşi sorsaydı yine dizinin terimlerinden birisi ve R'yi bulacaktık. Ama bize direkt A biri soruyor. Yine aynı mantıkla burada bütün farklı terimleri A bire göre düzenlersem sorunun çözümü daha kolay olur. Öncelikle şunu, daha sonra da bunu A bire göre düzenliyorum. A dokuz dediğim şey A bir artı sekiz tane R'ye eşittir.
Bunu biliyorsunuz. Eksi A altı dediğim şey de A bir artı beş tane R'ye eşittir. Bu birmiş. Ben de bunu düzenlersem A bir artı sekiz R eksi A bir eksi beş R eşittir birden üç tane R eşittir bir. R'yi bir bölü üç buldum. Bana R'yi sormuyor zaten. Kimi soruyor? A biri. Geçtim ikincisini. İkincisini düzenliyorum. A on dediğim şey A bir artı dokuz R'dir. Artı A yedi dediğim şey A bir artı altı R'dir. Bu da altıya eşittir. A bir A bir daha iki tane A bir artı on beş tane R eşittir altıdır. E ben R'nin zaten bir bölü üç olduğunu biliyorum. Ve buradaki denklemi çözersem iki A bir artı on beş çarpı bir bölü üç, on beş bölü üç yani beştir, eşittir altı. Buradan bunu bu tarafa attım. iki tane A bir eşittir birden. A bir dediğim şey yani dizinin birinci terimi bir bölü iki olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi aritmetik dizilerde verilen terimleri A bire göre yazıp düzenlediğinizde sorunun çözümü daha kolay olur. <coughs> Geçtik bir sonraki sorumuza. <coughs> A N aritmetik dizisi için A N dizisinin terimleri arasında bize yine bir bağlantı vermiş ve yine A bir nedir diyor. Yine A biri soruyor. İsterseniz siz gidip bunu A on beş diye de düzeltebilirsiniz. Çok önemli değil. Yine aynı mantıkla benim A bire ulaşabilmem için bütün terimleri A bire göre bir düzenlemem lazım. Önce bunu, sonra da bunu düzenleyelim. Eksi burada olduğu için bunu başta düzenlemek daha sağlıklı. Çünkü bize direkt R ortak farkını verecek. Şimdi önce bunu düzenliyorum. A on dediğim şey A bir artı dokuz R'dir. Eksi A iki dediğim şey de A bir artı R'dir. Eşittir otuz iki. A bir artı dokuz R eksi A bir eksi R eşittir otuz iki. Bunlar gitti. sekiz R eşittir otuz ikiden R ortak farkını dört buldum. Bana R'yi sormuyor, A biri soruyor. Hemen ikinci denklemi düzenledim. Bu zaten A bir. Yapacak bir şey yok. A dört dediğim şey de A bir artı üç R'ye eşitti. Ben R'nin zaten dört olduğunu biliyorum. O zaman iki tane A bir artı on iki eşittir yirmi ikiden A bir buradan kesinlikle beş olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Eğer bize A biri değil de mesela A on dokuzu sorsaydı ne yapardık?
A bir ve ortak fark belli. O zaman derdim ki A on dokuz eşittir A bir artı on dokuz eksi bir, yani A bir artı on sekiz R derdim. Ve A birin ben zaten beş olduğunu biliyordum. R'nin de dört olduğunu biliyorum. Bu da beş artı yetmiş ikiden A on dokuzda yetmiş yedi der soruyu çözerdim. İlla A biri vermesi önemli değil. Dizinin hangi terimini verirse versin, ortak farkı ve dizinin herhangi bir terimini bildiğimde dizinin diğer terimini de rahatlıkla bulabilirim deyip bir sonraki örneğimize geçelim. Bakın burada da A ikiyi soruyor. Yine benzer mantık. A N aritmetik dizisi için dizinin terimleri arasında iki tane bağlantı vermiş. A iki nedir diyor. Biz ne demiştik? Önce eksiği vereni düzenleyelim. Çünkü oradan R çıkacak. Buradan da A biri bulur. Soruyu çözeriz. Önce eksi işaretinin olduğu terimleri A bire çeviriyorum. A on bir dediğim şey A bir artı on R'dir. Eksi A beş dediğim şey de A bir artı dört R'dir. Eşittir on sekiz. Bakın beşten bir çıktı. dört oradan geliyordu. Artık kısadan yazıyorum. Ve buradaki eksiği parantez içine dağıtırsam A bir artı on R eksi A bir eksi dört R eşittir on sekiz. Buradan altı R eşittir on sekizden R'yi üç bulduk. Bana A ikiyi soruyordu. Ortak farkla dizinin bir tane terimini bulmam lazım. Hemen ikincisini düzenledim. A üç dediğim şey A bir artı iki R'dir. A sekiz dediğim şey de A bir artı yedi R'dir. Bu da otuz bire eşitmiş. Burada iki tane A bir var. dokuz tane de R var. otuz bire eşittir. R zaten üçtü. Buradan iki tane A bir artı yirmi yedi eşittir otuz birden. iki tane A bir eşittir dörtten. A biri de kaç buldum? iki buldum. Bana A biri de sormuyor. A ikiyi soruyor. Hemen yazalım. A iki dediğim şey A bir artı indislerin farkı çarpı R'dir. Yani A iki A bir artı R'ye eşittir. E A bir zaten iki, R de üçtü. iki ile üçü topladım. A iki kesinlikle beş olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Aslında bazılarınız şunu düşünüyor. Biz bu işlemi bir aşama uzattık mı? Evet, uzattık. Şimdi bu çözümü anladıysanız bir de ikinci bir çözümü yapalım. Şimdi ikinci yol diyelim.
İlla A biri bulmamıza gerek var mı? Bence gerek yok. Mesela şimdi şuraya kadar geldiğimizi varsayalım. Tamam mı? R'yi bulduk. Bana A ikiyi soruyor ya. Ben şimdi bunu kullandım, bu kaldı. Buradaki bütün terimleri A bire göre değil A ikiye göre ayarlıyorum. A üç dediğim şey A iki artı R'dir. A sekiz dediğim şey de A iki artı altı R'dir. Bakın bu da otuz bire eşittir. Yani iki tane A iki artı yedi R eşittir otuz bir. E ben R'yi zaten üç biliyordum. iki tane A iki artı yirmi bir eşittir otuz birden. A iki buradan da yine beş olarak bulunur sevgili arkadaşlar. Yani illaki şurada R'yi bulduktan sonra bize A ikiyi soruyorsa illa A biri bulup oradan da A ikiye geçmek zorunda değiliz. R'yi bulduktan sonra şu ifadelerin hepsini istenene göre düzenleyip yine istenilen sonuca ulaşabilirsiniz. Aritmetik dizilerle ilgili karşımıza çıkabilecek soru stilleriyle ilgili uygulamalar yaptık. Geçmiş yıllarda çıkan soruların benzerlerini ve çıkabilecek soru stillerini çözdük. Sonraki iki dersimizde de geometrik dizilerden bahsedip yeni nesil soru stilleriyle ilgili de bir ya da iki ders yapıp dizileri bitireceğiz. Bilginiz olsun. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Seviliyorsunuz.